Kendimizin efendisi olmamız, tanrısal iradenin amaç edinmemizi istediği şeydir. Tanrısal bilgelik, zeka, düzen ve akıldır. Her işimizi tanrısal bilgeliğin ustalığına bağlanarak yapmalıyız. Kötülük, dünya içinde, olayların ya da insanların içinde doğal olarak bulunan bir şey değildir. Kötülük, unutkanlık, tembellik ya da dikkatsizlikle oluşan bir yan üründür. Yaşamdaki gerçek amacımızı görme gücünü yitirdiğimizde ortaya çıkan bir şeydir. Amacımızın ruhsal gelişim olduğunu anımsadığımızda kendi en iyi kendiliklerimizi ele geçirme çabasına geri döneriz. Mutluluğun kazanılma yolu budur.